Merhaba, bugün sizlerle Mentos kola deneyi yapacağız veya kola Mentos. Evet, hadi başlayalım.
Sen aç hadi. Hadi içinde kalmasın. 2 saattir açmak istiyorsun. Patlayacak %90 arkadaşlar.
Aa, patlamadı.
Arkadaşlar.
Sığmadı ki.
<laughs> Ya ben sana dedim kanka bu sığmaz diye.
Şunu kopartalım bari.
Oğlum, biz kopartana kadar bir...
Arkadaşlar. Hey. Bir tane daha atacağız içine bu arada. Bak, o da şurada.
Arkadaşlar.
Uzak duralım biraz. Ama dur lan, kamerayı da göster.
Aa, siktir. Abi. Yani internetteki gibi olmadı arkadaşlar.
Evet ya, internette patlıyordu.
Bunu nasıl seviyorlar anlamıyorum.
Arkadaşlar Para biraz boşa mı gitti demeliyiz.
Var ya. Yalanmış, denemeyin.
Dur bir kere daha atalım ya, Güzelmiş.
Oğlum. Şurada vardı bir tane.
Ben attım onu.
Attın mı?
Hı. Evet.
Dur bir dakika.
Bir tane daha atıyoruz arkadaşlar. Çalkalasın Can. Ha, dur lan, tabletten uzak tut.
At at at. Gaza gittik artık, patlamaz.
Gazı gitti. Bunu da içmeyeceğiz tabii ki böyle.
Aynen.
Mentoslu kola.
Bir deneyeyim mi?
Dene. Ağzını sür. <laughs> Neyse artık.
Oğlum nefes bile alamıyorum.
Ay, lan kameraya gel, kameraya. Arkadaşlar para ziyan oldu.
Kola tatmıştım da.
Dur bari şunu yiyelim.
Bu biraz fazla asitli arkadaşlar. Ama tadı güzelmiş, beğendim.
Evet.
İçerim. <laughs> Yani.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Ya hiç yemedik ya.
Ben bu arada naneli çok yemedim. Ben hep meyveli yedim.
Dur lan. Arkadaşlar döküldü. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey?
<laughs> Sen de yan tarafından iç bakayım. Ya.
Güzelmiş.
Bence bunu deney olarak değil de güzel bir içecek yapmak için kullanabilir. Bunun sesi mikrofonu nerede?
Burada.
Ağzımızda böyle tat var. Çok değişik.
Aynen.
Denemeyin.
Böyle şey.
Denemeyin, 45 liramız boşa gitti. Bay bay.
Dur dur. Şey gibi. Hani böyle nane şekerin üstüne veya sakızın üstüne su içersin ya, bir ferahlık gelir.
Evet.
Onun gibi bir şey. Sadece asitli. Bay bay.